Merhaba arkadaşlar. Tahmin edin bugün ne aldım?
Ne aldın Sarp?
Şöyle bir ipucu göstereyim.
Aa, çok merak ettim.
Yorumlara bekliyoruz. Burada videoyu durdurup bakın. Sence nedir? Gösteriyorum.
Göster.
Videoyu aç.
Oo, bir dakika, bu da bu ne böyle?
İstiridye koyuyor. Bu istiridyenin içinden bu inci, bu inci, bu inci ve bu inci veya bu inci çıkabilirmiş.
İstiridye. Aa, biri beyaz, yeşil gibi sarımsı, lacivert, mor gibi.
Çok güzel.
Bu ne? Black. Burada siyah inci de varmış. İstiridye bakın şöyle bir salla suyun içerisinde, konservenin içerisinde. Burada da harika bir kolye ve ucu var. Bakayım açtım şunu.
Konservenin içinde olduğunu daha yeni anlamıştım.
Buraya takılıyor.
İşte
Oraya nasıl takılıyor ki peki?
burada gösteriyor ya, şu ucunu açıyoruz.
Hı.
Şuradan takıyoruz işte.
Peki açılabilen bir şey mi? Şöyle bakalım.
Bakın annemin dediği gibi konservede arkasında ne var?
Bir dakika, arkasını bir gösterelim hemen, ondan sonra al. Bir dakika bir gösterelim. Hı?
Tırnağım battı.
<laughs> Pardon, affedersin. Ne güzel yapmışlar kelebek gibi bak. Kutusu çok güzel. Yemeyin yazıyor Sarp üzerine. Do not eat. <laughs> Do not eat, yenilmez yazıyor.
Ne?
Millet hani çünkü normalde şey yenilebilen bir şeydir ya, insanlar da bunu konserve gibi zannediyor.
Neden? He.
Bakayım kolyesinin ortasındaydı. Sarp da kolyeyle uğraşıyor şu anda.
Şuradan bir yerden açılıyordu.
Saçını.
Şuradan çıkıyor ya kesin.
Peki kime hediye edeceksin acaba onu? Kim takacak?
Sana.
<laughs> Ne diyorsun sen?
İzleyicilere de anneme.
Açtın mı?
İzleyiciler
Bence çok sert davranma, kopmasın.
içinde bir kere izleyiciler içinde de denerim sizin için. Ama şunu açalım diye.
Tamam, aç bakalım. Çok iyi. Şu ne işe yarıyormuş bebeğim?
Şunu açmaya yok.
Gerçekten mi? Onu açmaya mı yarıyor? Yoksa şeyi açmaya mı? Bunu getir ben açayım.
Bence istiridye.
Bunun içerisinde su dökülmesin sana diye ben açayım, olur mu? Böyle yapayım. Al. Sen bak böyle hop açabilirsin. Yavaş yavaş yap, suyu sana dökülmesin aşkım. Evet. Bir bakabilir misin?
Bunun suyuna da elimi sürmek istemiyorum ki.
Gösterelim suyunu. Aa, göster Sarp'ım iyice şu suyu.
Bu da şey, suyuna pek dokunmak istemiyorum.
Evet. Böyle kırılarak değil de bence kenarından açılıyor biliyorsun midyeler. Acaba oraya saplayabilir misin bir kenarına? Daha kenarlara bak. Normalde biz de Sarp'la zaten denizden midye açıyoruz, balıkları çekiyoruz biliyor musun bu şekilde.
Bu da istiridye değil ya.
Bakalım. Bakabilir miyim? <laughs> Bakayım ben bir anneciğim.
Bu da istiridye değil yani. Plastikle açılacaksa istiridye değil bu yani.
Amma da sıkıymış değil mi?
Şöyle eli tak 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 diyelim.
Amma da sağlam. Babası, bir yardımcı olabilir misin?
Ha, açtım.
Nasıl? Hayır işte şurasını.
Ucundan kırdım şunu.
Ama ellerine kesilmesin. Anneciğim bak, bununla destek almalısın.
Şöyle bebeğim. Ben sana ufak bir teknik
Buradan.
Kolyesi de çok güzelmiş.
destek vereyim. Gerisini sen yap, tamam mı?
Babası zaten oğlum buraya kadar hep neler yapılması gerektiğini okumuş arkasından hemen yaptı. Biz de bu arada balıkçıdayız yani. Bu da harika bir kolyeye benziyor değil mi?
Evet yani tam yerindeyiz.
Al babacığım sen aç bakalım.
Sen burada aç, gene su çıkabilir anneciğim içerisinde. Ellerine gelmesin.
Ay parmağın açıldı.
Bu bir de kesebilecek bir şey biliyor musun? Dikkat et. Keskin bir şey. Ellerin kesilebilir.
Onu araya sokup böyle.
Hayır, ellerin kesilmesin mesela.
Ben bebeğime ufak bir yardımda bulunabilir miyim? Bak ver bana. Sana bir şey öğreteceğim.
Anneciğim bunlar keskin batar, tamam mı?
Bebeğim.
İçinden bir şey çıktı sanki.
Evet bak şunu şöyle tutup şöyle açarsan parmağınla tut.
Hah, ilerlet. Bana da gösterin. Buraya da gösterin bakalım nasıl yapıyorsun.
Oğlum şimdi gösterecek sana.
Sarp ben de bakayım.
Ay acıtıyor he.
Dur ben sana yardımcı olayım. Dur.
Acıtıyor. Plastikle açmalıyım.
Annesi bir saniye lütfen. Hadi al bebeğim sen aç. Al bebeğim sen aç.
Çok pis kokuyor, çok pis kokuyor.
Evet, midyeler bazen pis kokuyor. Oo! İçinden inci göründü mü?
Evet.
Bakabilir miyiz? Göster.
Maalesef ki beyaz inci.
Ama niye çok güzel sarı renk. Hangisiymiş yani? Bir yıkayalım öyle koy. Ellerimizi de yıkayalım bence.
Bence de. Tırnağım batıyor ikide bir bana.
Evet. <laughs> Hangi renk olanı çıktı?
Çok da pis kokmuyordu yani. Hadi geç yıkayayım bakalım.
Midyenin içi nasıl bu arada? Bir de hangisi sar? Hangisi çıktı bize?
Beyaz olan.
Beyaz olan mı sarı olan bence. Şu peach olan çıktı. Beyaz olan değil yani.
Balık veya istiridye kokusu ya da şu.
Bence bu çıktı bak. Bu renk.
Balık veya istiridye kokusuna dayanamam.
Midyenin de içi böyle bu arada biliyorsunuz.
Bir de düşünsenize balığın yanında istiridye.
Evet. Şunu kurulasaydın ya babası.
Vereyim.
Hemen yerine.
Ellerine ıslak mendil de alabilirsin şimdilik.
Yo yıkasın istiyorsan. Al bebeğim. Dur dur. Şey.
Sen yıkayıp gelene kadar ben de diğer malzemeleri göstereyim şöyle.
Al bebeğim.
Şu midyenin içi.
Yok ya ben yeter.
Yıkadın mı? Tamam, hadi al bunu tak bakalım o zaman içerisine. Temizse eğer şu çöpleri kenara atalım.
Yok acıtıyor ki.
İncisi de çok güzelmiş bu arada. Sarp, bu sarı bak şu renk çıktı anneciğim, beyaz değil. Bak şu peach dediğimiz renk. Şeftali rengi gibi yani.
Buna da kilit ya.
Sağlık içinmiş. Çok güzelmiş. Sağlık kolyesi oldu bizimkisi. Sağlık içinmiş bizimkisi yani. Gerçek inci bu arada biliyor musunuz? Gerçek inciler yuvarlak olmuyormuş. Yüz yuvarlak olmuyormuş. Böyle şekilsiz oluyormuş. Bunu bir inci belgeselinde daha önce incelemiştik.
Sordun mu ne var diye balık?
Birazdan yapacağız babası.
Bu da böyle oldukça şekilsiz.
Şöyle bir açamadım kendime şunu.
Babası bir yardımcı olur musun onun?
Şuradan açılıyor da.
Nasıl açılıyormuş bir bakalım.
Şu kenarından. Bak ben yamulttum ya. Şuradan bak şuradan açılıyor işte.
Bu da güzel. Bu da güzel bir şey böyle. Şurasını silelim.
Bu kadar yerden giriyor muymuş? Evet.
Bakayım. Ha.
Ama düşebilir yani.
Bir gösterir misin? Ay muhteşem oldu. Sen yakınlaştır
Açayım ben sana.
Sana takılmaz.
anneciğim biraz. Sana da takabiliriz.
Bu sana takılmaz ki bana da takılmaz.
Nedenmiş o? Bir dakika.
O kadar küçük baksana.
Bir dakika dur. Anneciğim netleştirmedi. Bir dakika dur.
Tam video yapıyorlar.
Tamam. Çok güzeldi.
Tamam.
Evet. Hadi bye diyelim Sarp'cığım.
Bye.
Bye.
Bay bay.